While I'm with my girlfriend.
Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün sizlerle birlikte yeni bir online kafa topu çekilişiyle karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu hesap çekiliş yapacağız. Deadpool hesabı. Tam bir Deadpool. Markete girelim arkadaşlar, gösterelim. Bu kostüm var. Ayrıca bakalım. Deadpool maskesi var. Kıyafet olarak kıyafet olarak da bu var, kullanılmıyor ve bu var. Ayakkabı olarak da gördüğünüz gibi ayağında olan şey var. Yani Deadpool kostümü ve yani Deadpool'a yakışacak kıyafetler falan var. Bir de üstüne kırk üç bin para, iki yüz altı taraftar ve yedi elması var arkadaşlar. Ee, çekilişe katılma şartları: abone olmak, videoya like atmak ve Skype ya da Facebook adresini yazmak. Facebook adı değil arkadaşlar, Facebook adresi yani linkini yazmak ya da Skype linkini. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye.